Lepidolit taşının özellikleri ve bilinmeyen faydaları. Değerli taşlar dünyasında en iyi duygu durum düzenleyicilerinden biri olan lepidolit taşı, 1861 yılında keşfedilmiştir. Taşın anlamı, denge ve uyumu getirme ilişkisi nedeniyle Yunanca'da ölçek anlamına gelen sözcükten gelmektedir. Dünyanın en hafif metali olmanın yanı sıra sezyum gibi diğer nadir metallerden olan mika grubuna ait lityum kaynağıdır. Genellikle leylak rengi ya da lila rengi tonlarındadır. Bazen hafif gül kurusu, pembe renginde de olabilir. Lepidolit aynı zamanda ait olduğu gruptan dolayı lityum mika, rengine ithafen lavenderin, etkileri bakımından ise barış taşı ya da rüya taşı olarak da anılmaktadır. Lepidolit taşı doğal halindeyken ince dilimler halinde birçok levhanın üst üste birleşmiş hali gibi görünür. Sertlik derecesi oldukça düşüktür. 2,5 ile 4 arasında değişen sertlik yapısı sebebiyle oldukça nazik ve narin davranılmalıdır. Kolayca çizilebilir. Mücevher dükkanlarında bulunabilen lepidolit taşının çoğu Kanada, Kaliforniya, Çek Cumhuriyeti, Brezilya, Japonya, Almanya, İsveç ve Rusya'dan da çıkarılmaktadır. Bir geçiş taşı olan lepidolit, eski psikolojik ve davranışsal kalıpların serbest bırakılması ve yeniden düzenlenmesine yardımcı olarak nazik bir değişim sağlamaktadır. Anti-anksiyete ilaçlarında da kullanılan yüksek miktarda lityum içermesi nedeniyle derin bir duygusal iyileşme sağlayan, yatıştıran, stresi ve depresyonu azaltan bu taş, olumsuzlukları dağıtır, iç huzur verir ve uyku bozukluklarında yardımcı olur. Kendinizi sevmenize yardımcı olacak enerjilere sahiptir. Lepidolit taşı ile yapılacak meditasyon, bağımlılıklar ve kiloların mutsuzluk için bir maske görevi gördüğü durumlarda yardımcı olur, bağımsızlık duygularını teşvik eder. Detoks etkiye sahiptir. Cilt ve bağ dokularında arınma sürecini uyarır, bağışıklığı güçlendirir. Eklem problemlerinin üstesinden gelmeye yardımcı olur. Menopoz semptomları için harika bir taştır. Beyin ve nörolojik fonksiyonları yeniden dengeleme gücüne sahiptir. Dikkat eksikliği bozukluğu ve hiperaktiviteyi engelleyebilir. Bu taşı vücudunuzda tedaviye yardımcı ya da olumlu etkileri için kullanacaksanız takı olarak kullanmalısınız. Uyku bozuklukları ve rüya için yastık altına tamburlu yumuşatılmış bir parça koyabilirsiniz. Elektromanyetik alan temizliği için ise işlenmemiş bir kristal parçayı bilgisayar, televizyon, modem gibi istenilen cihazın yanına koyabilirsiniz.
Lepidolit taşının uyumlu olduğu çakralar alın, kalp ve tepe çakrasıdır. Temsil ettiği burç ise terazi burcudur. Lepidolit taşı oldukça yumuşak bir değerli taştır. Bakımı yapılırken su ve toprak yöntemi pek önerilmez. Tütsüleyerek, selenit yanına koyarak ya da tuz lambası yanına koyarak enerji temizliği yapabilir, dolunay ışığına koyarak taşınızı şarj edebilirsiniz.